Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Maslak Atatürk Otosanayi'nden sesleniyoruz. Ve sakiristain Amortisör firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sevdakar Gezer, namı değer Şakir Usta ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar ustam.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Burada bulunmak gerçekten çok farklı bir duygu. Çünkü burada geriye dönüp baktığımız zaman bir başarı hikayesi görüyoruz.
Teşekkür. Allah'ın izniyle.
Azmin gücünü görüyoruz. Sevginin gücünü görüyoruz.
Evet.
Ve onların toplamında da bu muhteşem mekanın bizlerle buluşmasına tanık oluyoruz. Diliyorum ki nice yıllar boyu bu keyif bizlerle olsun.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Çok sağ ol. Çocuk denecek yaşta başlayan koşturmaca yıllar yıllar, yıllar yılları kovalayarak bu güzel mekanın 2014 yılında bizlerle olmasına vesile oldu.
Evet. Evet.
Ama tabii ki ben bunu yaratıcısından dinlemek istiyorum.
Aynen doğru.
İzinle o yıllara dönmek istiyorum. Çocuk denecek yaştaki yıllara. Buyurun.
2000 yılında bu sektöre atıldım. 2000 yılından bu yana bu amortisör tamiri işine başladık. Çıraklıktan bu yana ta ki 2014 yılına kadar çıraklıktan ustalığa doğru tecrübe kazanarak geldik.
Devam etti.
2 yıldır da firma sahibi olarak görevimize, hizmetimize devam ediyoruz.
Hizmet veriyorsun.
Amortisör tamiri, coilover sistemi, imalat olaraktan, yani bu ayarlı coilover sistemleri vardır. Amortisör üzerinde dişli sistem, aracı kirkoya kaldırıyorsun, amortisör üzerinde dişli sistemle yükseltme, alçaltma ayarı yapabiliyorsun. Yani bu şekilde yenilikler sunaraktan inşallah daha güzel bir başarılarla gelmeye çalışıyoruz.
Süpersin canım. Burada alanında gerçekten lider konumdasın. Diliyorum ki bu liderlik ilerleyen yıllarda senin de vurguladığın gibi gelişerek bizlerle olsun.
İnşallah. İnşallah, Allah razı olsun.
Burada tabii ki uzman bir kadroya sahipsin. Sevgili çalışan o görünmeyen kahramanlara da buradan teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Allah razı olsun.
Burada tabii ki teknolojinin nimetlerini de bizlere sunuyorsun. En son teknolojik ürünler işinle doğru orantılı olarak mekanda bizler adına buluşturuluyor. Hani derler ya, doğru malzeme, doğru eller.
Allah'ın izniyle. Tabii.
İşte bunun adresi de sakiristain oldu bizler için.
Allah razı olsun.
Burada peki sadece İstanbullular mı yararlanıyor bu hizmetinizden?
Çevre illerin hepsi Türkiye'nin geneli yararlanabiliyor. Çevre illere de mesela telefonlaşıyoruz, hazırlıyoruz kargosunu.
Nasıl oluyor?
O şekilde adresi teslim gönderiyoruz tabii.
Sonrasında yolluyorsunuz istenilen adrese.
Türkiye'nin geneline hitap ediyoruz. Bu coilover sistemi olaraktan.
Peki,
Coilover sistemini gönderiyoruz. Yay istiyorlar, yay gönderiyoruz. Amortisör istiyorlar, amortisör gönderiyoruz. Yani Türkiye'nin geneline hitap edebiliyoruz Allah'ın izniyle.
Peki burada tabii araba anlamında, gerek model anlamında, gerek yıllar geçmiş eski arabalar anlamında, antik arabalar anlamında hepsinde var mıyız?
Evet. Tüm araç sektöründe hepsine varız. Uçaktan trene kadar bütün amortisör sisteminde.
Amortisör bizden sorulur diyorsun.
Evet.
Ben buradan bunu anlıyorum.
Amortisör bizden sorulur.
Gözlerinde bu heyecan hala okunuyor.
Allah razı olsun.
Diliyorum ki hiç yok olmadan ilerleyen yıllarda da bizlerle olsun.
İnşallah.
Çünkü bu iş gerçekten sevmeden olmaz. İşine aşıksın biliyorum.
Yani işime aşığım Allah'ın izniyle.
Bu aşkla gerçekten bizlerle birçok keyifli çalışmalar sunuyorsun ve bütün hemen hemen fuarlara katılıyorsun.
Fuarlara da katılıyorum, evet.
Paşan Tuning'den tut da diğer tüm fuarlarda varsın.
Evet. Tüm fuarlara.
Önümüzdeki haftada gene bir galiba Tekirdağ yolcuyuz, değil mi?
Bir Tekirdağ fuarımız var inşallah.
Dün gene değil mi efendim?
Royal Fest'teydik. Evet. Olimpiyat stadında.
Gene yerimizi aldık her zaman olduğu gibi ve biz buradayız diyoruz, alanımızda iyiyiz diyoruz ve bunu da sevgili meraklılarla buluşturmaktan keyif alıyoruz.
Aldık Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Modifiye severleriyle birlikte olmaya çalışıyoruz inşallah.
Süpersin canım, başarıların daim olsun diyorum ben de.
Teşekkür ederim.
Düşünüyorum geçen uzun yıllar var. Çocuktan başlayan bu sevdanın bizlerle buluşması halihazırda ve bu doğrultuda hedefler büyük olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
O zaman soralım, diyelim ki hedefler neler?
Büyük olmalı tabii. Hedefler Allah'ın izniyle bu Air Coil dediğimiz bir sistemimiz var bizim. Kumandayla elde edilen, kumandayla basıyorsun araç düşüyor, basıyorsun yükseliyor. O sistem üzerine bir proje çizdik. O sistem üzerine çalışıyoruz. İnşallah nasip kısmet olursa önümüzdeki en kötü şartlarda 2017'ye o sistemi piyasaya sunmaya hazırlanıyoruz.
Sürprizlere hazırlıklı olun diyorsunuz buradan <laughs> sevgili seyircilere, değil mi?
En kötü sürprizlerle tabii ki hazırlıklı olun.
Burada diyorum ki geçen o kadar keyifli yıllar var ki ve bu alanda da birçok meslek adına seninle birlikte aynı mesleği paylaşan firmalar var.
Evet.
Peki biz neden Şakiriştain'i tercih etmeliyiz dersem?
Evet, aynen. Şakiriştain'i tercih etmeleri müşterimizin yaptığımız işin arkasındayız. Severek yapıyoruz. Gönüllü olaraktan artı yaptığımız işleri garantiden problem çıkan işleri hiçbir ücret talep etmeden geri yapıyoruz. Müşterimizi tekrar geri yolluyoruz. Burada ağırlıyoruz. Çayıydı, kahvesiydi. Tekrar müşterimizi geri yolcu ediyoruz.
Süpersin.
Hiçbir ücret talep etmeden.
Hizmette sınır yok diyorsun, müşteri memnuniyetinde sınır yok diyorsun, kalitede zaten sınır yok diyorsun.
Hizmette sınır yok. Öncelik gelir. Sınır yok.
Biz de diliyoruz ki bu keyifli değerler gülen yüzünle birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah hep beraber.
Saygılar olsun canım.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet sektör... Çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Maslak Atatürk Otosanayi sitesinden sakiristain Amortisör firmasına teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.